Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Minivik TV'ye hoş geldiniz.
Minivik TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Defterlerimizin
kaç yaprak oldu?
adlarını söyleyeceğiz. Aynen, mesela İngilizce defteri öyle söyleyeceğiz ve kalemliğimizi tanıtacağız. İlk önce ben söyleyeceğim.
Bir de kaç sayfa oldu?
Aynen. İlk önce ben söyleyeceğim. Arkadaşlar, kalemliklerimizi en son yapacağız. Şimdi defterlerimiz. Benim böyle İngilizce defterim var. 60 yapraklı çizgili.
Açılacaktım.
Sosyal defterim. Bu da 60 yapraklı çizgili. Böyle avokadolu Türkçe defterim.
Uy.
Bu 80 yapraklı ve çizgili. Bu da matematik defterim. 80 yaprak. Bu da kareli. Sonra fen bilimleri defteri. Arkadaşlar 3. sınıfta fen bilimleri şeydi, çizgiliydi ama 60 yapraklı, bu da kareli. Sonra insan hakları defterim. O da 40 yapraklı çizgili. Deney defterim. Deney defterimize daha hiçbir şey yapmadık bu.
Aa, deney defteriniz mi var?
40, 40 yapraklı, bu da kareli. Trafik defterim. 40 yaprak çizgili.
Yaptınız mı bir şeyler?
Evet, biraz yaptık. Din kültürü defterim 40 yaprak, bu da çizgili burada. Bu da ablamın eski müzik defteri. Bu kaç yapraklı yazıyor mu? Ha, 40 yapraklı sol anahtarlı, yani şöyle. Şöyle şuralarında sol anahtarları var. Ve çizgili yani. <laughs> Benimki bu kadardı.
Bilmiyorum.
Şimdi Ömer'de.
Uy.
Benim çok dersim var arkadaşlar. Bir de beden.
Kalemlik sen aradan çık. Arkadaşlar bakın, benim yeşil bir kaplılıkla bir İngilizce defterim.
İngilizce.
40 yaprak çizgili. Tamam, bu gitti. Yeniden aynı defterden bu sefer mavi renginden. Bu da 60 yaprak kareli, yani matematik defterim. O da İngilizceydi. Bu Türkçe defteri. Yani 60 yaprak çizgili koyalım. Bu da neydi? Hayat bilgisi defterim.
Rengi çok güzel. Hayat bilgisinin rengi de çok güzel.
Evet arkadaşlar, böyle turkuaz renk.
Kaç yapraklı?
Turkuaz mıydı?
Hı hı. Su yeşili, turkuaz var.
Su yeşil diyelim. 40 yapraklı çizgili.
Evet.
Tamam.
Şimdi bu sefer ilk önce ben kalemliğimi.
Hayır, sen yaptın, ben mi yapayım?
Ama sen ben, sen ben öyle.
Evet. Ha, tamam.
Arkadaşlar benim böyle pembiş bir kalemliğim var. Dın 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 dın.
Açtım. İlk önce arkadaşlar bir tane siyah kalemim var. Tahtaya çıktı mı diye. Ucum var. Ve böyle işaret kalemim var bir tane. Evde görmüştüm. Dur güzel. Şöyle yazıyor. Göstereyim. Üzerlerini çizebilmek için. Sonra arkadaşlar kırmızı kalemim var. Uçlu kalemim var. Bu uçlu kaleme bayılıyorum. Burada 07 bu. İki tane kurşun kalemim var. Ne olur ne olmaz diye. Şurada bir tane çocuk var. Bu da 07 uçlu. Evet 07 uçlu. Bu da 07 uçlu.
Bir sürü yani uçlu kalemim var anlaşılan.
Aynen. Yumurtlayan kalem.
Birisi bitmeyen anneye.
Evet.
Söyle işte.
Arkadaşlar bu da kardeşim verdi bunu.
Evet.
Kardeşim verdi.
Okulda bir tane hediye kazandım.
Aynen.
Ondan sonra 3 tane silgi verdi öğretmenim. Bir tanesini ablama verdim.
Arkadaşlar size şurada şöyle minnak silgiler. Bunlar okulda satılıyordu. Silgilerimi de göstereceğim.
He.
Ha, bir bu silgi var arkadaşlar. Bir şöyle kalpli var. Bir de normal var. Gene işaret kalemim. Açacağım.
Bitmiyor bu işaret kalemleri.
<laughs> Böyle bir tane poster. Tel tokayı çıktı içinde. Neyse. Arkadaşlar bir de arkadaşım vermiş.
Tel toka ne alaka?
Arkadaşım vermişti. Bunu bir tane arkadaşım, bunu da bir tane arkadaşım verdi. Kalem.
Adları ne?
Söyleyeceğim. Deniz ve Sevdanur.
Hı.
Böyle arkasına şöyle takılıyor. Böyle işte. Bir de şunu da arkadaşım vermişti. Deniz kabukları gerçek kendi elleriyle toplamış.
Beni kapatıyorsun ama. Ekrana çok yaklaşıyorsun.
Çünkü göstermek için. Arkadaşlar
Bu kadar yaklaşmana gerek yok.
benim bu kadardı. Şimdi Ömer'di. Bir dakika Ömer. Burada tek gözlü. Ben tek gözlü istiyorum. Şimdi Ömer'di.
Arkadaşlar bakın böyle bir tane şeyim var.
Aynen. Batman'le.
Ay Batman'li şeyim.
İki taraflı burada.
Evet,
Gel şöyle yanaş.
iki tane çekmecesi var. Yani fermuarı. Bakın ilk bir tane fermuarında bütün boya kalemlerim falan var. Mavi düştü. En sevdiğim. Arkadaşlar bir de en sevdiğim kalem düştü mavi.
Mavi renk.
Arka tarafta arkadaşlar
Arka tarafta tahta kalemlerim bakın. Yapıştırıcım.
şöyle gösterelim. Dur bir dakika.
Bakın böyle yapıştırıcı.
Yapıştırıcı, tahta kalemleri.
Bir tane şöyle bir
O da hediyeden kazandı. Açacak.
uçlu kalemin ucu. 2B.
Aynen 2B yani kalın.
Bir tane böyle bir makas Ader.
Makas.
Bakın Elif'te olan silgilerden bende iki tane var.
Şöyle. Çok tatlı bunlar.
Şöyle bir tane silgim var.
Bir tane de böyle silgi var.
Uçlu kalemim.
Sarı güzel. Arkadaşlar burada bu kalın yazıyor.
Bir tane de kurşun kalemim.
Bir tane de kalın yazıyor. Ben bir keresini denedim. Arkası böyle silgili kalın yazıyor. Pek kırılmıyor. Hemen çat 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 kırılacak bir şeydi. Abi bir dakika dur.
Ayrıca bakın.
Bir tane daha silgi varmış. Arada kaynamış.
Evet.
Arkadaşlar bir tane daha silgi yenmiş.
Böyle bir tane
Kırmızı, ay yeşil kalem öğretmen.
hayır başlık kalem yeşil var.
Aynen.
Bir tane de böyle bir Gülen adlı kalem tıraş var.
Öğretmen istemişti. Bir tane iki taraflı burada arkadaşlar.
Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Nefesim tükendi konuşmaktan.
Ömer'de de aynı yumurtlayan kalem ve kırmızı kalem var. Al Ömer bunları.
Bitti.
<laughs> Al.
Evet. Şimdi veda vakti yapacağız.
Arkadaşlar.
Bekle, ben daha toplamadım hiçbir şeyi. Daha arkadaşlar deme. 3'ten geriye sayın, direkt bitirdim.
3, 2, 1, 0. Arkadaşlar umarım
Kanalımıza umarım beğenmişsiniz videomuzu.
kanalımıza abone olmayı
Kanalımıza, videomuza abone olmayı unutmayın.
ve like atmayı da unutmayın sakın.
Bir de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Minivik TV'ye abone olun.